Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz yeni videoma. Çok yoruldum. Saksı değişimlerine başladık. Ee, hızlı olabilmek adına video çekemedim arkadaşlar. Saksılarımızı değiştirdik. Ee, en azından neler yaptığımı, nasıl yaptığımı göstereyim istedim. Halımı kaldırdım, kaçırdım. Bastığım yer çıtırdıyor arkadaşlar. Her yer toprak gözükmüyor ama kaçırdım halımı. Havortyalarımı, gastriyalarımı, aloelarımı bir saksıya aldım. Yavrularını başka bir saksıya aldım. Aslında bunlar da yavru değil yani, yavru adı yavru. Böyle şu gastri hava havortyam artık yani neyin ne olduğunu da şaşırmış vaziyetteyim. Kök budamaları yaptım çokça arkadaşlar. Ee, Gastriya ve havortyaların kökleri çok sağlam, böyle havuç kazık kök dediğimiz köklerden. Budadım. Kök budamalarını muhakkak saksı değişimlerinde yapın arkadaşlar. Kök budaması e, bitkinin e, sağlıklı büyümesine, e, hızlı büyümesine e, şey yapıyor, e, teşvik ediyor. Cümleleri de toparlayamıyorum, o kadar yoruldum. Hepsinin kök budamalarını yaptım. Hatta beğenmediğim kökleri komple iptal ettim. Ki rahat güzel bitkilerimiz olsun. Rahat büyüyen güzel bitkilerimiz olsun. Şunun saksısıyla renk uyumuna bakın. En sevdiğim saksım bu oldu. Şöyle bir kristat. Tek gövde. Bunun da e, aslında saksısında yeri vardı ama arkadaşlar e, gelişimi durdu ve aralardan yapraklarını kurutuyor sulamama rağmen. Köklerde de bir sıkıntı yok. Yani toprağından istediği besini alamadığı için. Yine şu istiridye kabuğu gibi olan bir saksım vardı. Bu saksımda bu kızlarım vardı ve e, güneşe ulaşabilmek için hem eğilmişler arkadaşlar hem de formları, bakın şu timsah derisi gibi olan havortyan var ya, bu ondan. Hiç alakası var mı? Yok arkadaşlar. Ee, onun formunu düzelteceğiz inşallah. Şu bir gastreyam. Böyle pıtır pıtır bir dokusu var. Şöyle. Bu da bir havortya. Buraya aldım. Yakışmamış mı? Güzel olmuş bence. Şimdiden sonra formunu düzeltecek. Buraya da arkadaşlar bu ağaç formunda büyüyebildiği için güneşe ulaşması bunun daha kolay ve e, form bozukluğu yaşamayacaktır diye düşünüyorum bunda. Çünkü e, ağaç gövdesi var. Tek sıkıntımız bunda sulama. Şimdi ben bunu nasıl sulayacağım? <laughs> Onu düşünüyorum. Tek dert ettiğim şey o. Bunda e, bu krasulam Güneşsizlik yaşamayacaktır inşallah. Şu da Happy, Crassula Happy. Özel bir tür. O da oradan sarksın. Şu onun görüntüsünü kapatıyor alttan. Evet, kalançolarımız da açtı arkadaşlar. Şöyle bakın. Ne güzel oldu. Şunun dibindekiler de şuradan gelen kalançoların e, renkleri farklı. O turuncu. Bu farklı renk bir turuncu. Bunun da diplerinde farklı açan e, kalonşalar var. Şöyle bakın. Çok tatlı duruyorlar. Son olarak da şunun saksısını değiştirdim. Bu da o istiridye kabuğu saksımdaydı. Tabii ki bu da form bozukluğuna gitmiş. Dibinde de yavru varmış. Şimdi ekranda görüyorum. O yavruyu kırmışım ben. Artık hunharca haşin davranmışım. Kesmedim arkadaşlar. Böyle e, sarkarak büyüsün istedim. Hoşuma gitti yani şu görüntü. Kesmedim o yüzden. Bakın çok güzel olmuş. Güneşe ulaştıktan sonraki formu bu. Güneşe ulaş-, ulaşasıya kadarki formu bu arkadaşlar. Böyle saksısını da ben yapmıştım. Çam iğnelerinden dikerek yapmıştım. Gayet güzel oldu. Böyle. Bu balkonumda çok fazla bir bitkim yok arkadaşlar. Dağıttım. Arka taraflara çıkarttım. Burada e, sıcağa dayanabileceğine inandığım bitkileri koyacağım. Teker teker götürüyorum. Şu aşağılara çok fazla güneş ulaşmadığı için aşağı raflara güneşim e, şu orta kısmına geliyor. Şu kısma geliyor güneş. Öğlen güneşi arkadaşlar. Arka taraflara güneş gelmiyor. Şu rafların gölgeleri oluyor. Arka taraflara havortyalarımı, gastriyalarımı koyuyorum o yüzden. Ön tarafa da çok güneş alan yerlere de şöyle kaktüslerimi koyuyorum. Bu kaktüsleri buradan başka bir yere koyduğum zaman arkadaşlar e, kaktüslerim de incelmeye başlayarak büyüyor. Yani onlar da formunu kaybediyor. Böyle arkadaşlar yavaş yavaş başladık, inşallah bitireceğiz. Az kaldı. Yani bütün saksılarımı değiştirmeyeceğim. Sadece sıkışanları, mutsuz olanları, sevmediklerimi, yani e, nasıl diyeyim, sevmediklerim derken e, bakımsız olduğunu düşündüğüm, hoş gözükmeyen saksılarımı değiştireceğim. Aman aman öyle saksı değişimi yapacağım saksılarım yok. Biliyorsunuz yatak odasındaki e, saksılarımın tamamen e, kışın sonlarına doğru değiştirmiştim. Değiştirmek zorunda kalmıştım.
Rüzgardan devrildikleri için mecburen saksı değişimi yapmak zorunda kaldık. Şöyle bakın, şurada da bir tane havortyam var. Bugün havortyalardan gidiyoruz. Şöyle göstereyim mi? Şunun güzelliğine bakın. Tek bir tane havortyaydı arkadaşlar. Yavru vere vere böyle bu saksıyı dolduracak inşallah. Çiçekleri de çok kibar, zarif bir çiçekleri var. İncecik bir dal ve şöyle bembeyaz çiçekler oluyor. Buna da e, yoncalarımı dikmiştim ya. Bir tane yoncam çıkmış. Evet, bir tane yonca çıkmış. Bu burada olmaz aslında. Bunu alayım. Orası onun için gölge gelebilir. Şöyle şuraya koyayım. Şu saksılarımızı kaldıracağız. Çok işimiz var arkadaşlar. Bahar gelince böyle, kış gelince farklı, yaz gelince farklı, bahar da farklı. Devamlı işlerimiz var. Kışın zirai dondan koruyoruz. Oradan oraya her gün saksılarımızı çekiyoruz. Yazın aman güneş geldi mi, yandı mı, yanacak mı? Onun telaşındayız. Bahar gelince de başrol süpürgem orada arkadaşlar. Bahar gelince de saksı değişimleri. Böyle saksı değişimlerinde onun için açtım özellikle aslında. Saksı değişimlerinde arkadaşlar bitkilerimizin köklerini muhakkak budayalım. Kök budaması yapalım ki saksıya hemen adapte olsun. Saksı değişiminden sonra da hemen sulama yapmıyoruz bu bitkilerimize. Can suyu vermiyoruz, biliyoruz, biliyorsunuz arkadaşlar artık. Can suyu vermiyoruz. Saksıyı değiştirdikten sonra birkaç gün üzerinden geçsin, sulamanızı öyle yapın. Çünkü hani köklerle oynanıyor. Kökler kırılmış olabilir. Benim gibi kök budaması yapıp köklerini iptal ettiğiniz bitkileriniz olabilir. Çürüme yaşamasın, bir sıkıntı yaşamasın bitkileriniz. O yüzden birkaç gün bekleyin. Ondan sonra suyunu verin. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Sırf şu büyük araçlar yüzünden bu evden taşınacağım arkadaşlar bir gün. Zaten balkonum yetmiyor. Bahane yapacağım. Şu büyük araçları bu evden taşınacağım. O kadar bu gürültüsünden bıktım. Ne dediğimi de unuttum. Öyle. Yoruldum arkadaşlar. Hep bir e, kafamda şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım diyorum. Hadi kalk Deniz yap diyorum. Sonra da yoruluyorum. Aman boş ver diyorum. Sonra yaparım diyorum. Hepimiz böyleyiz galiba. Ama bugün inanılmaz bir belim ağrıyor. Yani bu kızlar beni fıtık etti arkadaşlar. Çok seviyoruz. Sevmemize rağmen çok da söyleniyoruz değil mi?
Şunu göstereyim. Şu kaktüsüm de renk değişikliğinden ötürü çürüdüğünü düşündüğüm kaktüsüm. Hala daha o renk farklılığı var arkadaşlar orasında. Bilmiyorum anlaşılabiliyor mu? Ama hani öyle bir yumuşama bir şey yok. Gayet sağlıklı. Anlayamadım burasının neden koyu yeşil olduğunu. Şöyle bir kaktüsüm. Çok güzel oldu. Spring time'larım, spring time'larım çiçeklerini açtı. Şöyle. Bunun çiçeklerini çok seviyorum. Neyse arkadaşlar. Belim çok ağrıyor. Yaptıklarımı size göstereyim, sizinle paylaşayım istedim. Hem böyle konuşursam belki yorgunluğumu unuturum dedim. Tek başına insan bir şeyler yaparken sıkılıyor. Aslında videoyu hep elim gitti, videoyu çekeyim istedim ama e, hızlı olmak zorundayım arkadaşlar. Hepsini çekemiyorum. Tripodum kırık, tek elle de yapamıyorum. Bitkilerime yazık ediyorum. Kırıyorum. E, düzgün dikimini yapamıyorum falan. Öyle. Kendime bir tane kameraman bulabilirsem yaptığım her şeyin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şuradaki kaktüsüm geçen seneden beri tepesinden bir tane yavru verdi. Onu büyütmeye çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Şu hiç yani umrunda değil dünya. Öyle devam ediyor. Bu da yavrusunu büyüteceğim diye uğraşıyor. Güzelim benim. Bu bile güneş yanığı oldu arkadaşlar. Bu bana hediye geldi. Doğum günü hediyesi geldi. Ee, görümcelerim ikisi almış. Ee, bana getirdiklerinde güneşe konumlandırdım. Bu balkona konumlandırdım. Hani kaktüs ya. Kaktüsler de güneşi sever ya. Demek ki iç mekanda bakmışlar. Bana gelir gelmez hemen güneş yanığı oldu. Ama bakın bende doğan bitkim yine cayır cayır güneşte. Bende doğan yavru hiçbir şekilde güneş yanığı falan yok. Öyle. Öyle öyle. Ne kadar çok öyle dedim değil mi? Buradaki kızlarımız da çiçek açıyor. Bugünkü videom bu olsun arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ee, unutmadan bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalımı büyütmek istiyorum. Şu anda ona odaklanmak istiyorum. O yüzden bana destek verirseniz, kanalıma abone olursanız, büyümemde yardımcı olursanız e, çok sevinirim. Abone olur. E, yorumlara böyle minnacık bir emoji de koysanız, kolay gelsin derseniz de olur. Bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.